Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Burada arkadaşlar yüzde on altılık zamla, bunu zam diyemiyorum. İşte ne, neler fark, ne kadar oluşuyor bunu anlatacağım sizlere. Buna zam diyemiyoruz çünkü biz altı aydır bunu mu bekledik? Değil mi? Bunu mu bekledik ya? altı aydır zamsız olarak çalışıyoruz. Her şeye zam gelirken kamu işçisinin maaşına zam yok. Ocakta almamız gereken zammı biz hala almış değiliz. Bundan dolayı biz bunu hiçbir zaman kabul etmeyeceğiz. Taslakta, talep taslağında ne yazıyorsa hepsini e, arkasındayız. Hepsini de istiyoruz, talep ediyoruz. Şimdi yüzde on altılık zamda ne, ne oluyor, neler değişiyor bunu göstereceğim sizlere. En önemlisi arkadaşlar burası dikkat. Taban ücret belirlenmediği için, taban ücretle ilgili bir açıklama gelmediği için herkesin günlük G M'sinde farklılıklar oluşacaktır. Bundan dolayı biz sadece mesela Nisan ayını e, gösteriyoruz burada. Nisan bin dokuz yüz, bin dört yüz altı e, günlük G M'si olan arkadaşlar için mesela bin altı yüz otuz dörde yükseliyor günlük G M'leri. Ama bu e, hiçbir şey, yani bu zam değil arkadaşlar. Bu kabul edilir bir şey değil. Bu kamu işçisine bir hakarettir. Ve biz verdikleri bu e, altı aydan bir verdikleri zam oranla yani hiçbir şey kazanmış olmuyoruz. Kaybetmiş oluyoruz. Ee, şimdi detaylı bakalım. Öncelikle fiili gün yirmi altı gün, aylık kazanç elli bin beş yüz seksen bir oluyor arkadaşlar. İtibari günler e, hizmet zammı dört yüz otuz beş gün. Toplam çalışma e, otuz bir güne, sigortalı esas otuz gün hesaplanmıştı. Hizmet zammı dört yüz otuz beş, sosyal yardım üç bin beş yüz seksen dokuz, yemek yardımı beş bin altı yüz kırk beş. Bakın artış yok. Yok gibi bir şey ya. Bunlar bize dalga geçtiler resmen. İşte yemek yardımı yirmi altı gün hesaplanmış. Yol yardımı iki bin seksen sekiz. Teşvik primi e, üçüncü grup sigortalı esas matrah altmış dört bin üç yüz üç. Yol gideri S K işveren on üç bin üç yüz kırk iki, işsizlik işveren bin iki yüz seksen altı yapıyor. Bak şimdi arkadaşım, kesintilere bakacaksın şimdi. Süre gelen vergi matrahı üç yüz yirmi yedi, daha yüzde yirmi vergi diliminde hesaplanmış tablodur bu. Çünkü mesela şöyle söyleyeyim, yüzde yirmi yedi vergi diliminde olsa arkadaşlar o zaman e, bayağı bir kesinti olur. Yani üçte biri vergiye. Gelir vergisi matrahı elli bir bin dört yüz seksen beş. Arkadaşlar e, kuşların sesinden dolayı kusura bakmayın da şu an e, dışarıda olduğum için arkadaşlar bu videoyu yapıyorum. Şimdi gelir vergisi matrahı elli bir bin beş yüz seksen beş, gelir vergisi on üç bin yedi yüz on bir, asgari ücret istisna tutarı üç bin üç yüz on beş. Şimdi bu maaşı düşük aldınız ya, bu bak gördüğünüz asgari ücret istisna vergisi T D I uygulandığı için düşük aldınız. Bundan dolayı kesilmesi gereken gelir vergisi on bin üç yüz doksan altı, damga vergisi iki yüz yetmiş dokuz, S K işveren on üç bin üç yüz kırk iki, e, S K işçi dokuz bin, işsizlik işveren bin iki yüz seksen altı, işsizlik işçi altı yüz kırk üç, sendika aidat bin altı yüz otuz dört, ne alıyorlarsa onu da kesiyorlar. Burada arkadaşlar kesintilerin toplamı otuz altı bin beş yüz seksen dört. Net alacağınız mesela kırk altı bin beş yüz, e, dört yüz elli beş. Arkadaşlar altını çizerek söylüyorum. Bu ücret yüzde yirmi vergi diliminde hesaplanmıştır. yüzde yirmi yedi vergi diliminde daha da, da düşecektir. Yani hiçbir şey değil. Kazanç yok. Kaybımız var. altı aylık beklediğimiz oran yüzdelik bu olamaz. Taban ücret o kadar umursamamışlar ki taban ücret bile söylememişler. Bunların acilen belirlenmesi gerek. Acilen düzenlenme şart dedikleri talebi düzeltsinler. Biz bunu kabul etmiyoruz.